Hadi gelin beraber bir traktör seçelim. İhtiyaçlarımızı bir gözden geçirelim. Yerli üretim olsun. Tamam. yüz iki beygir güç üretsin. Tamam. otuz otuz şanzımanı olsun. O da tamam. Yüksek torku olsun. dört yüz on yedi Newton metre gibi. O da tamam. Ve çekici gözüksün. Tamam. Şöyle tentesi olsun. O da tamam. Her birini Deutz-Fahr'ın yeni modelinde, yani modelin adı da dört bin yüz E F'de bulabileceksiniz. Bu saydığım özelliklerin hepsini barındırıyor. Ama serinin kendisi dört ayrı model barındırıyor. Biz en güçlüsünü yüz iki beygir güç üreteni inceleyeceğiz. Yani yüzlük model diyelim. Alta doğru doksanlık, yetmiş beşlik ve altmış beşlik modeller de var. Her biri dört çeker, her biri üç silindirli bir motora sahip. üç silindirli yüz iki beygir güç elde ediyorsunuz. Bu Faz beş motorun avantajlarından biri. He, bu arada motor demişken o da yerli üretim olsun. İstek listesine yazıyoruz, karşılanıyor. Şanzıman otuz otuz dedik ama Power Shuttle da olsun. O da tamam, var. Ve o da yerli üretim olsun. O da var. Çünkü S D F'nin Balıkesir'de bulunan fabrikasından çıkan bu modelin üzerindeki yerlilik oranı da çok yüksek. Motorda, şanzımanda yerli üretim. Hadi biraz daha detayına bakalım. dört bin yüz E F serinin en güçlüsü. Bakalım operatörün ulaşabildiği neler var, nasıl dizayn, onları inceleyelim. Öncelikle heybetli bir traktör, zaten boyutlarından anlayabiliyorsunuz. Yüksek, yani tarla tipi traktör. iki nokta bir metrelik dingiller arası mesafesi var. Bu özellikleriyle beraber vurguladıklarımın detaylarına geçmiş olalım. otuz otuz şanzımanı nasıl elde ediyoruz? beş ana vitesimiz burada, üç takviye vitesimiz burada. Buçuk şanzıman dediğimiz tuşa bastığımızda vitesi ikiye bölen tuş burada. El debriyajımız da burada. Ana vitesler arasında ayak debriyajı kullanmadan geçebilirsiniz. Power Shuttle'ımızda da ileri geri hareketleri yine debriyaja basmadan yapabilirsiniz. Bunun bir de agresiflik ayarı da var. Yani üç kademede ne kadar agresif bir şekilde ileriden geriye ya da geriden ileriye doğru geçeceğini de belirleyebiliyorsunuz. Stop and go özelliği var. Bu siz frene bastığınızda aynı zamanda debriyaja basmışsınız gibi traktörün rahat durmasına ve hareket etmesini sağlıyor. Bu özellik ön yükleyici uygulamalarında çok avantajı var. Dolayısıyla bunu bir bahçe traktörü gibi söylemesek de kesinlikle çiftliklerde kullanılabilecek yeteneklere sahip bir traktör diyebiliriz. Ön yükleyici uygulamalarında çok aktif kullanacağınız bir tuştan bahsediyorum çünkü. Başka neler var? Şöyle göz gezdirelim.
Yine elektrohidrolik bir şekilde diferansiyel kilidini ve dört çekeri devreye aldığımız tuşları burada görebildim. Akü şalteri burada. Sol tarafa doğru dörtleri yaktığımız tepe lambası, çalışma lambalarını kontrol ettiğimiz tuşlar. Menünün yanına doğru dejenerasyon düğmelerini burada görebiliyorum. Hem dijital hem de analog bir gösterge paneli var. Bu tarafa doğru döndüğümüzde üç tane hidrolik kol kontrolünü gördüğüm gibi altı hidrolik çıkış standart olarak sunuluyor. Bu arada üç bin beş yüz kilogramlıkta bir kaldırma kapasitesi var. Arka bölüm için bahsediyorum. El gazımız burada. İki farklı motor devreni hafızaya alabiliyoruz. Bir iki tuşlarıyla şurada. Bu tarafa doğru dönelim. Hassasiyet ve derinlik ayarlarını yaptığımız kollar. Tenteli bir model. Tamamında tenteli üretiliyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Tamamı dört çeker. Yine dört tekerden frenleyebildiğiniz yağ banyolu disk fren mevcut. Güvenlik de üst düzeyde. Sundukları şanzıman seçenekleri de gayet güzel. Sol tarafa döndüğümde baktığımda iki farklı kuyruk mili hızını ve senkronize kuyruk mili hızını görebildim. Çalışma lambaları da dikkat çekiyor. Hemen şu noktalarda görebiliriz. Son bir özellik, şuradaki göbeği çevirdiğinizde aşağı yukarı ayarını yapabiliyorsunuz. Şöyle ileri geri ayarı yok. yetmiş beş litrelik dizel yakıt tankımızın kapasitesi var. Onun girişi burada anahtarla açılıyor. on iki litrelik de AdBlue yakıtının girişini de hemen burada kaputun altında. Buradan dolum yapmanız gerekiyor. Bu arada hazır kaputu açarak göstermişken de şöyle faz beş seviyesindeki e, Farm Motion motorlarına şöyle doya doya bir bakın. Çünkü Türkiye'de üretiliyor. Yerli bir üretim motor bu traktöre gücünü veriyor. Deutz-Fahr markasıyla üç tane yeni modeli bu alanda sıralamışlar. Bu arada Bursa Tarım Fuarı'ndayız ve fuarın son günü bu incelemeyi yapıyorum. Yoğun bir çiftçi alakası, ilgisi, modellere soru soruyorlar. Bir yandan da onlarla da sohbet ettiğim boşluklarda buluyorum. Şimdi ilk modeli tamamladım. Özet bir şekilde anlattım tabii ki. Detaylı bir inceleme değil bu. İlk tanışma videosu olsun. Çünkü bir model daha var. O da beş bin seksen D F Keyline. beş bin seksen bu serinin en güçlüsü. En güçlü modeli. Alta doğru yetmiş ve altmışlar da var. Biz buna odaklanarak söylemek gerekirse içerisinde Farm Motion motorları var ki yerli üretim olduğunu söylemiştik. yetmiş beş beygirde maksimumda güç üretimi var. Fakat yapı biraz daha değişti. Az önce tarlaya uygun, hatta hayvan çiftliklerine uygun bir traktörü söylerken şimdi yan yana şöyle tam ortalarına geçeyim. Bu heybetli. Bu biraz daha alçak olmaya başladı. Dolayısıyla meyve bahçelerine daha uygun hale geldi. Hatta kaput yapısına da bakın. Şöyle tatlı bir eğim var burada. Bu arada yeni yüzü tabii önceki modellere göre yenilerine epey vakit geçti ama ben ilk defa karşılaştığım için yeni yüz diyebiliyorum.
Kaput yapısı biraz daha dar ve meyve bahçelerine uygun. Ona uygun olarak da ön çamurluk yok. Yine dikkat ediniz. Ancak dört çeker bir traktörden bahsediyoruz. Ve ilerleme hızımız da kırk kilometre bölü saat. Bunun içerisindeki alta doğru diğer modellerde daha güç, daha az güç ve tork seçeneklerine de ulaşmak mümkün. Şanzımanıyla da dikkat çekiyor. otuz on beş, onu içeride biraz daha detaylı anlatacağım. Şöyle genel yapısına baktığımızda da e, dar, aynı zamanda tam önden bakıldığında dar da bir traktör. Dolayısıyla bu yapısıyla meyve bahçelerine gayet uygun tercih edilen bir model. Hadi içerisine geçeyim, bir de şanzımanından bahsedeyim. Evet, geçelim bakalım. Şöyle bir binelim. Bir direksiyon ayarının olmasını isterdim. Çünkü binerken böyle hafiften zorlandım. Fakat bindikten sonrası rahat. Şimdi şanzımana göz atalım. beş ana vitesimiz burada. üç takviye vitesimiz burada. on beşi elde ettik. Sol tarafa dönüyoruz. Burada da hem mekanik bir shuttle geri vites var. Hem de buçuk vites dediğimiz ikiye bölen özellik var. Bu otuz vitesi ileri yönde elde etmemizi sağlıyor. Geri yönde de on beş tane vitesi elde ediyoruz. Yerli üretimde bir şanzıman olduğunun altını çizmek lazım. Şöyle bir göz gezdirelim. Hidrolik kolların kontrolü burada. iki tane kol var. dört tane hidrolik çıkış var. üç bin elli kilogramda kaldırma kapasitesi var hidrolik olarak. Çeki pozisyon kolları burada. Sol tarafa döneyim. Yine kuyruk milinin el debriyajı ve hızları seçtiğimiz kolları da sol tarafta bulabiliyoruz. El freni hemen sol ayağımızla böyle biraz yakın bir temas halinde. Debriyaja basarken bir miktar temas edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun da iyileşmesini arzu ederim açıkçası. Evet. Bir de frene ve gaza basarken de şimdi gaza basıyorsunuz fakat ayağımız da şurada bir ana vites koluna bir temas yaşanıyor. Şöyle vites pozisyonlarına da bakalım. İkinci vitesteyken evet. Üçüncü vitesteyken rahat ediyoruz ve şöyle bir birinci vitesi alalım. Birinci viteste de iyi ama iki ve dörtteyken biraz bacakta temas halinde olabiliyor. Bu noktaların da yine iyileştirilmesi güzel olacaktır. Bu bölüme bakalım. Dijital analog gösterge, dejenerasyon düğmeleri, el gazımız burada. Direksiyonun da mevcut bu yapısını açıkçası e, bu traktörle çok eşleştiremedim. Bunun da iyileşmesi çok daha güzel olacaktır. Şimdi bu modeli de böyle anlatmış olurum. Meyve bahçelerine uygun. Tabii bir R O P S var. Bunu da şuradaki bağlantı noktalarını görürsünüz. Pistonlu bir R O P S öne doğru indirebiliyorsunuz. Eğer alçak dalların altından geçerken ihtiyacınız varsa. Bu arada altmış altı litrelik bir yakıt depomuz var. Onun dolumunu tam buradaki noktadan yapabiliyoruz. AdBlue yok ve faz beş motor seviyesinde. Dolayısıyla e, bu sizin için bir avantaj. AdBlue'yu çok sevmiyorsunuz biliyorum. E, bu da yine avantajlı durumlardan biri. Bu standta yeni ürün olarak sunulan bir tane daha var. O da üç bin elli beş E yan tarafta. Hadi oraya geçelim.
Şimdi de yeni üç E serisini anlatalım. Çünkü bu modelin üzerinde iyileştirmeler var. Kendisiyle kaç yıl önce bir araya geldim hatırlayamıyorum. Ama ben size üç E serisini anlatırken tasarımı böyle değildi. Yüzler böyle değildi. Ee, değişiklikler var. Biraz onlara odaklı anlatacağım ama önce teknik özelliklerini söyleyelim. Bir kere üç bin elli beş bir tane temsilci. Altında elli ve kırk beş olarak iki model, üstünde de altmış beş olarak bir model daha var. Ve onların güç seviyelerini de söylemek gerekirse kırk beş, elli ve altmış beş beygir maksimumda güç üretirken bu elli beş beygirlik güç üretimi var. Yine bunun üzerinden devam edelim. üç silindirli bir motor, iki nokta altı litrelikte motor hacmi var. Maksimum torku bu model için iki yüz elli beş Newton metre. Şimdi değişiklikler neler? Bazı opsiyonlar var, onları da söyleyeceğim. Şurada ön aksına dikkat ediniz. Bu ön aks, e, bu traktör yapısı biraz bahçeye uygun hale getirilmiş. Opsiyon olarak elli beş ve altmış beşte H D dediğimiz ağır tipte bir şanzıman var. Onu arka tarafa geçip göstereceğim. Şimdilik buna böyle bakmış olun. Gelin başka ne değişiklikler var. Şurada altmış beş litrelik bir yakıt tankı girişini görüyoruz. Stage beş seviyesinde emisyona sahip ve AdBlue gerektirmeyen de bir motor. Platform tamamen yenilendi. Düz ve sade bir şekilde yapıldı. Çamurluklar yenilendi. Yenilendiden kastım şu, size tanıttığım önceki modele göre ve dizaynlar iyileştirildi. Bu arada bir noktaya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi üç tane model anlatıyorum ya. Şurada çamurlukla lastik arasındaki boşluğa bir bakın. Şu taraftan dönerek. Diğer modelde, yani az önce anlattığım beş bin seksende bahçeye daha da uygun ve çamurluklar arası mesafe daha da kısaydı. Bu tarlada da kullanılabilir, bahçede de kullanılabilir. Bunu bir noktadan daha anlayabilirsiniz. Egzoz çıkışına bakıyorum, o da diğer tarafa. Bir dönüp dolaşalım oraya. Şöyle göstereceğim. Egzoz çıkışı alt tarafta. Yani bahçeye uygun hale getirildi bir nokta daha var. Ve şurada da ön çamurluğun olmadığı gözünüze çarpmıştır. Bir de hadi ağır tipte olanının yanına gidelim. O da arka tarafta. Buyurunuz. Şimdi o model de burada. Hatta serinin en güçlüsü üç bin altmış beş E'nin üzerinde göstereceğim. elli beş ve altmış beşte opsiyonel olarak ağır tip dediğimiz ön aks burada biraz daha kalın ve bununla beraber traktör biraz daha heybetli, biraz daha yüksek oluyor ve ağırlığı da değişiyor. Yaklaşık dört yüz kilogram daha ağır. Boş ağırlığından bahsediyorum. iki bin dört yüz dolaylarında diğeri, bu iki bin sekiz yüz kilogram dolaylarında. Aynı zamanda iki çeker versiyonları da var. İki çeker olduğunda traktör biraz daha hafifliyor. Bazı değişiklikler var. Onu traktörün üzerindeyken anlatacağım. Bir nokta daha var. Bakın egzoz çıkışı artık tarla tipinde yukarıya doğru oldu. Hadi tekrar bahçeye uygun hale gelelim. Bu arada tente de gözünüze çarpmıştır. Buyurunuz.
Şimdi bahçeye de uygun olan üç bin elli beş E'nin içerisindeyiz. Aradaki farkları gördünüz. Şimdi biraz daha şanzıman özelliklerinden bahsedelim. Çünkü burada incelediğimiz şanzımanda dört ana vites, üç takviye vitesimiz, toplamda on iki elde ettik. Mekanik bir ileri geri de var. Şimdi dört çeker versiyonlarda elli beş ve altmış beşte on iki on iki şanzıman seçeneği sunuluyor. Bu iki çeker olursa on iki üçe dönüyor. on iki ileri üç de geri. Eğer bu alttaki modellerde elli ve kırk beşe geçtiğinizde de bu sefer modellerin şanzıman seçenekleri sekiz ileri sekiz geri ya da sekiz ileri iki geri şeklinde. Toplam modeller arasında dört tane şanzıman var ve dört tane de güçlü olan, yani dört farklı güçte de model var diyebiliriz. Genel hatlarıyla bakalım. Platform geniş olduğu için gaza veya frene basarken herhangi bir yere temas yaşanmıyor. Bu noktaya dönelim. Debriyajda yumuşak. Takviye vitesimiz bu noktada. Kuyruk mili, el debriyajı ve hızları seçtiğimiz kollar sol tarafta. Mekanik şatılımız burada. Neler iyileşebilir gözümüze ilk çarpan noktalarda? El gazı biraz daha böyle hani kaba duruyor ve direksiyona yakın açıkçası. Direksiyonun da mevcut yapısını çok beğendiğimi söyleyemem. Buradaki levyenin de e, hani biraz daha iyi olmasını beklerdim. Fakat bunlar niye var? Deutz-Fahr içerisinde birçok modelde çok daha premium olanlarını, hatta anlattığım iki modelde de daha üst seviyede görebilirsiniz. Bu modelin özelliği ekonomik olması. Yani kolay erişilebilir ve gücüne, şanzımanına odaklandığınızda da tarlada veya bu modeller içinde bahçede iş yapabilir hale geliyorsunuz. Deutz-Fahr içerisinde daha birçok modeli, belki de yüzlerce varyasyonu fuar içerisinde, tabii artık beşinci gündeyiz, bunu izlediğinizde bitmiş olacak, gelip görme şansınız yok. Ama bir Deutz-Fahr bayisine giderek bulabilirsiniz. İhtiyacınız olanı seçebilirsiniz. Ben size fuarda özet şekilde üç tane yeni modeli anlatmaya çalıştım. Ama yorumlarınızı da merak ediyorum. Çünkü değerlendirecek olan, beğenirseniz de alacak olan sizlersiniz. Yorumlarda ve bir başka videoda buluşalım efendim. Bir hatırlatma, diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip ediyorsunuz ve YouTube'a da abone oluyorsunuz. Ya şurada ya şurada. Görüşürüz.